Dijital ikizim New York'taki çiğ köfteciden sponsorluk mu aldı diye bir başlık attım. Önümüzdeki yıllar, hatta aylarda bu tarz enteresan başlıkları çok daha fazla göreceksiniz. Sadece benden değil, her yerden. Daha önce ünlü isimleri kullanarak bu konsepti oluşturmuştuk. Şimdi de kendi dijital ikizimizi oluşturup nasıl para kazanabiliriz yöntemlerini göstereceğim. Özellikle bugün iki tane yöntem seçtim. Detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden adımları uygulayabilmek için benimle kalmanız lazım. Tabii öncesinde algoritmayı çalıştırmak adına şöyle bir like'a basın. Ondan sonra da videoya ilerleyelim. Daha önceden yapay zeka video yaptırıp aylık dört bin beş yüz beş bin dolar gibi bir kazancı olan bloggerla görüşmüştüm. Sizlere bununla alakalı bir video yaptım. Onu bu videonun sonuna koyarım, merak etmeyin, oradan bulabilirsiniz. Bu tarz videolar yapıyordu kendisi ve sizlere bunun nasıl yapılabileceğini anlatmıştım. Şimdi ise diyorum ya, iki tane yöntem göstereceğim dijital twin oluşturmak üzerine. Bir tanesi ücretsiz, hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. İkinci yöntemde ne kadar gerçekçi olduğunu görebiliyorsunuz. Buradaki karakterler, yüz ifadeleri vesaire zaten hani bunu oluşturmak önemli olan, ama oraya doğru gidiyoruz. Bu ikinci dediğim yöntemde bunu bize sağlayacak. Hatta bunu da sponsorluk olarak kullanabileceğiz. Şimdi birinci adımdan başlayalım. Arkadaşlar bunun için ChatGPT'yi açıyorsunuz. Buraya vesikalık olabilir, kendi resminiz olabilir. Ben bir tane buldum. Arkası illa yeşil olmak zorunda değil. Resminizi atıyorsunuz. O zaten sizi anlıyor. Diyorsunuz ki bu benim bir deneme yaptım. Elinde Starbucks kahvesi olsun, böyle bir şey oluştur. Benzetmiş bayağı, aynısı olmasa da geliştirilecektir tahminen. Böyle bir resim çıkartmış. Sonrasında dedim ki bunu arkasında New York sokaklarında bu kahveyi tutarken resmedebilir misin, yapabilir misin? Yine okey. Hani çok benzemiyor üsttekine ama yine fena değil. En azından arka planı, konsepti gayet güzel bir şekilde oluşturmuş ve gördüğünüz üzere Starbucks kahvesi var. Bunu size neden diyorum? Sponsorlu içerikten bahsediyoruz değil mi? Az önce New York'ta çiğ köfteci dedim. Yani elimizde bir ürün vesaire bir şey tutulması lazım. Sonra dedim ki bir de elinde Coca-Cola tutsun bakalım. Benim dışında bir şey yapmış. Hani aynı tişörtü, kolyeyi vesaire giymiş ama bunun önüne nasıl geçebiliriz diye düşündüm. Bu nasıl geliştirilebilir ChatGPT'de? Sonra tekrar verdim resmi. Yani ara ara bunu yapmanız gerekebilir. Dedim ki bu resme bir daha bak. Şimdi çiğ köfte tutsun bu adam elinde. Daha benzer bir şey yapmaya çalış. Yine Starbucks kahveli bir resim yapmış. Şimdi ChatGPT'de bu yöntemde biraz uğraşmanız gerekebilir. Yani al, yolla, biraz daha, bir kere daha bak böyle yapmalısın, şunu yapmalısın falan diye. Ama sonunda fena olmayan sonuçlar çıkıyor yine de. Sonra dedim ki elinde çiğ köfte olsun, ne yapıyorsun? Tamam, bir tane çiğ köfte elinde olan, arka planda Tokyo bu arada. Bir şey oluşturmuş yani, onu değiştirdim. Bir bakalım dedim nasıl olacak. Hatta bunu sonda da bulacağınız o video vardı ya. Hadi şuraya da vermiş olayım. Yukarıda da göreceksiniz o videoyu. Bunu Klinga'ya gidip küçük bir video haline de getirdim. Ücretsiz kullanılabiliyor şu an. Sonra biraz daha işleri değiştireyim dedim. Bakalım bir ürün resmi koyduktan sonra, hani sadece sözde değil de ürün resmi koyduktan sonra bunu koyacak mı? Aşağı doğru iniyorum. Hala çiğ köfte koymaya devam etti. Sonra biraz daha açıklayıcı olmam gerekti. Dedim ki bu karakterin eline çiğ köfte veriyorsun. Farkında mısın dedim. Evet dedi, aynen bu şekilde yapıyorum. Dedim ki ben onu değil bunu istiyorum elinde. Yani şu ayakkabılar olsun, yapabilir misin? Ha dedi, anladım şimdi, bu ayakkabının elinde olduğu yine Tokyo'da vesaire artık neredeyse istiyorsan böyle bir şey istiyorsun sen. Hah Evet dedim, yani sonunda anladın. Ve bu şekilde bir şey yaptı. Yine çok fazla bana benzemiyor ama ve kolyemi de silmiş buradan. Ama üzerinde uğraşılabilir. Şimdi konsepti anladı ve yapabildiği için devamını getirmedim. İşte bu şekilde sadece ChatGPT kullanarak kendi dijital ikizinizi ücretsiz bir şekilde oluşturabilirsiniz. Biraz uğraşmanız gerekecek. Belki en azından bir aylığına belli bir şey seviyesi var çünkü bunun. Premium almanız gerekecek. O ayrı. Hani bu işi ciddiye almak istiyorsanız ondan sonrasında bunu sosyal medyada kullanabileceksiniz. İkinci yöntem, başta da söylediğim üzere olayları çok daha üst bir seviyeye taşımakta. Çünkü ne kadar kaliteli avatarlar kullandıklarını ve bunları kendi ikizinizi oluşturmak için kullanabileceğinizi düşünebilirsiniz. Bu ilerleyen zamanlarda olacak. İlki ücretsiz, ikincisi bilmiyoruz dedim. Çünkü bunun da ücretsiz olma ihtimali var. Belki kullandığınız zaman, karakterden bir gelir elde ettiğiniz zaman o zaman ödeme ya da belli bir kısmını komisyon olarak vermek durumunda kalabilirsiniz. Yani hala böyle bir hizmet bile ücretsiz olabilir. Bunu beraber göreceğiz. Hatta neydi? Bunun ismi Antix'ti. Ne yazmışlar? iki bin otuza doğru artık böyle televizyonda gördüğümüz isimler bile kendi dijital twinlerini oluşturabilir. Çünkü bu tarz kişiler programları bıraktıktan ya da bırakmak zorunda olduktan sağlık vesaire sebepleriyle reytingler çok büyük bir şekilde düşebiliyor. Fakat bu adamın devam ettiğini düşünün ama yapay zekadan. Yani o işlerini hallederken yapay zeka onun için sanki kamera karşısındaymış gibi oluyor. Böyle bir şey düşünün yani. Peki bu ikinci yöntem, yani Antix yönteminde zamanında benim ilgimi çeken neydi? Olay şu, başta da söyledim ya, dijital karakterler ya da digital twin dediğimiz kendi kopyamızı online dijital olarak çıkartabiliyoruz. Bu platformda buna yarıyor. Ama bu hedefi olan, bunu yapacağız diyen bir platform değil. Zaten hali hazırda az önce söylediğim isimlerle şurada da görebiliyorsunuz. Warner Bros'undan tutun H B O'suna, Porsche'una, Game of Thrones'una, P U B G, E A, yani isimler hani Şampiyonlar Ligi her zamanki gibi. Bunlarla çalışmış bir şirketten bahsediyorum. on senedir zaten Web ikide bunun içindeymiş. Şimdi bunu blockchain üzerine taşıyarak Web üçe getirmek istiyorlar. Ama karakterleri hakikaten bir görün. Diyorum ya detaylı anlatacağım diye. Acayip inceledim. Yani sekmeden sekmeye gideceğiz şimdi. Hepsini açtım anlatabilmek için detaylı bir şekilde size. Arkadaşlar yakın dönemde az önce gösterdiğim gibi bunların online oluşturduğu karakterler vesaire A I'ler bayağı bir ödül aldı. Global Talent, Open Call vesaire on tane kazanın içine girdi. Helisa dedikleri bir karakter var. O karakter de bu. Ne kadar gerçekçi olduğunu görebiliyorsunuz. Hani her ne kadar yapay zeka ile üretilmiş olsa bile. New York Times Square'de çıktılar. Onun dışında Tokyo'da çıktılar. Beijing'de çıktılar. Bu ödülün, yani Helisa'nın, bu karakterin videosuyla. İlginç böyle üç boyutlu bir video. Ya diyorum ya zaten on senedir bu işin içindelermiş. Bunu blockchain'e sonradan taşıyorlar. Yani daha yeni yeni başlıyorlar. Bu kadar şirketle partnerlik yapmışlar. Onlarla birlikte çalışmışlar. Az çok bize gösteriyor hani ne gibi bir konumda olduklarını. Şu habere bir bakın arkadaşlar üzerine. Trump promises to make U S world capital of A I and crypto diyor. Yani kripto ve A I merkezi haline getirecekler bütün dünyayı. Trump bunun sözünü veriyor. O yönde de yavaş yavaş ilerliyorlar diyebiliriz. Genel dünya için söylüyorum bunu. Devam ettim. Kriptonun içindeki isimler bile artık buralara yatırımlar yapıyor. Mesela D W F Labs çok bilinen bir kripto yatırımcısı. yirmi milyon yatırmış A I agentlarına, yapay zeka agentlarına. Hatta çok bildiğimiz makale yazarları, bloglar vesaire bunları veriyor. Ya da haber siteleri investing nokta com'da çıkmış mesela. The Future of Crypto and A I. Yani kripto ve A I'nin birleşmesi. Hep söylüyorum. Sizce A I nakit para mı kullanacak? Tabii ki hayır. Kripto kullanacak. Bu şekilde de doğal olarak her yere yayılacak. İstatistiklerden biraz örnek vermiş olayım. Beklenen büyümeden beş nokta kırk milyar dolar iki bin yirmi ikide, şu an tahmini büyüme iki bin otuz ikiye gelindiği zaman yüz elli altı milyar demek oluyor. Yani burada görebiliyorsunuz otuz katından falan bahsediyoruz. Bu sadece genel piyasanın büyümesi. İyi bir proje bulursanız o otuz katıyla da genelde kalmıyor. E tabi bunda ne olabileceğini bilmiyoruz. Sadece genel veriyi paylaşıyorum sizlere, beklenileni. Yani bu Digital Human Avatar dediğimiz az önce bu şirketin yaptığı şekilde söylüyorum. Hani genel olarak baktığımız zaman yapay zekanın büyüyeceğini biliyoruz. Normal hayattaki insanların da dijitalde bir kopyasının olacağı belli. Her oyuna girdiğimiz zaman karakter oluşturmuyor muyuz kendimize? Kendimize benzeyen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunu internette kullandığınız her şey için düşünün. Hani Metaverse'ün artık gerçekten trend olması durumu gibi ya da A I influencerlar, işte marketingin, satış pazarlamanın bunların üzerine olması gibi. Bu yüzden zaten bu paralardan bahsediyor. Aslında sadece o değil. Yine bu şekilde Artificial Intelligence Software yani SaaS'la nasıl kullanılabilir? Gerçekten bunu yapıyorlar zaten. Bu nerelere ulaşabilir falan diye yazdığı zaman yine bu büyümeyi görebiliyorsunuz. sekiz yüz seksen beş milyar dolardan bahsediyoruz. Hani yüz elli altıları falan geride bıraktı yani. Ve daha kısa bir sürede. Yani sadece bu proje için söylemiyorum. Genel konsepte baktığınız zaman böyle sonuçlar gelebilir çok yakında. Şimdi ben bunların ikinci aşamasından girebilmiştim. Ön satışlarını iki yüz kırk dolarlık aldım. Çünkü birincisi beş dakika mı? Çok kısa bir sürede bitip beş yüz elli bin dolar toplamıştı. Zaten söyledikleri gibi bir yöntem bulabilirlerse bize, kullandırabilirlerse A I'dan burada nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Merak etmeyin ama buraya getirebilirlerse kriptoda çok büyük bir etki yapma şansları var. Hatta bir hatırlayalım bakalım. iki yüz kırk dolarlık alım yapıyorum demiştim ya. Bunu zamanında nasıl yapmıştım bir göstermiş olayım size. Şimdi az önce söyledim ya, Antix Token diye geçiyor. Onların token'ı da bu. Zaten ona geldiğiniz zaman burada yapabileceğiniz her şeyin ortasında bu token arkadaşlar. Yani bunu utility token olarak düşünün projenin. Bunu kullanacaklar. Ben söylediğim üzere ilkini kaçırdım. Şu an stage iki dedikleri ikinci kısmındalar. Şöyle göstermiş olayım. Bakın şu an hani alınabiliyor. Bunu alacağız zaten beraber. Onu da göstermiş olacağım. Çünkü kendim de alım yapacağım. Sizlere gösterebilmek adına hani videoyu bekledim yani özel olarak. Ha bir de şöyle bir şey var. E doğal olarak ben gidip hani bulduğum zaman böyle şirketleri konuşuyorum. Bir indirim falan yapılabilir mi falan dedim ama ön satış olduğu için çok bir şey yapamıyorlar. yüzde beş ekstra token vereceklermiş. Bir özel link verdiler bana. Onu aşağıda paylaşırım ben. Oradan yaparsanız yüzde beş ekstra token kazanmış olacaksınız. Hani e, o da bir artıdır sonuçta alacak adam için. Ve on x yirmi x falan üzeri değil. O güzel satış baskısının önüne geçebilecek türden ve T G'de hedeflenilen rakam da sıfır nokta on dört ile başlamak. Yani tahmini olarak zaten böyle bir projeyi hani girdiği zaman tier birler çok büyük ihtimal bir, iki ya da üç tanesi kapışacaktır gibime geliyor. Ki onlar da tahmini olarak şu an anlaşıyorlardır ama bunu zaman gösterecek tabii ki. Okey, şimdi biraz daha farklı yapalım dediğim gibi. Baştan yapalım biz alımımızı. Sizlere de göstermiş olayım.
En üst kısımda Connect Wallet'a geliyorsunuz arkadaşlar. Birkaç şekilde yapılabiliyor, onları da söyleyeceğim. Önce bir MetaMask'imizi bağlayalım şöyle bir. Bağla kısmına basıyoruz. Onayla diyorum ve MetaMask'imiz bağlandı. Buradan B N B chain'e geçiyorum çünkü onu da alacağım. Orada var benim şeyim. Şöyle yukarıdan B N B'yi seçtim. İki tane seçeneğiniz var. OK'dir aşağıda Buy Now diyoruz. Bakın B N B zaten seçilmiş bir durumda. Burada şu an B N B ağında olduğumuz için U S D T, U S D C ya da B N B ile alınabiliyor. Ya da Visa vesaire kullanabiliyorsunuz. Ben Max'la alacağım çünkü iki yüz kırk dolarlık almayı planlıyorum. Max diyorum ve Approve Deposit diyeceğim. Önce bir teyit edeceğiz. Ondan sonra alımı yapacağız. Onayla diyorum. Şimdi Deposit Now diyebilirim. Gördüğünüz üzere bu kadar alım yapacağım. Onayla diyorum. Congrats. Yapmış oldum arkadaşlar. Bakın Telegram botuna girip işte T G vesaire hani bilgileri buradan öğrenebilirsiniz. Buradan bildirimler yolluyorlar. Ya da işte e-mail'a gidebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben şimdi onu yapmayacağım. Ve solda da görebiliyorsunuz. altı bin burada var. Vantix diye yazıyor. Vested Antix yani vesting periyodu. Onu da yine tekrar şurada gösteriyorum. yüzde yedi T G'de açılacak. altı ay kilitlenecek. Ondan sonra on dört aylıkta her ay claim olacak. Her ay tokenları alacağız buradan. Yine burada işleminizi de görebilirsiniz kendi yaptığınızda. Ben dediğim gibi gereken linkleri vereceğim. yüzde beşte ekstra token verecek. Hani şirketle gidip konuştuğum için size özel bir link aldım. Peki hepsini geçtim. Başta söyledik. İki yöntemimiz var. Bu da ikinci yöntem. Nasıl para kazanabileceğiz bu yapay zekalarla? Yani ne gibi yöntemlerimiz olacak? Şimdi söyledim ya size, Antix bu tarz işte karakterler oluşturuyor. Ya hiç yoktan oluşturuyor yapay zekayla ya biz kendi karakterlerimizi oluşturabiliyoruz. Bu gayet kullanışlı olacak. Şu an bile hafif hafif başlıyor. Neden diyeceksiniz? Yavaş yavaş her şeyin marketingi, reklam bilmem ne olduğunu, işlerin bunlara baktığını görebiliyoruz. Normal oyunlarda şirketler vesaire kullanırken değil, yapay zeka ile yapılmış bir karakter popüler olduğu, daha fazla ilgi çektiği sürece bu tarz ekranda da gördüğünüz gibi reklamlar verilebiliyor. Ya da devam etmiş olalım, white paper'larını da okudum. Yani bu kişiler yapay zeka ile yapılmış olsa bile influencer haline gelebiliyor. Yani şu üstündeki kıyafet Gucci'den olabiliyor mesela. İşte üç yüz bin kişi, bir milyon kişi burayı takip ediyorsa, yüz bin kişi takip ediyorsa Gucci buna sponsor olabiliyor. Gibi gibi. Yani sizin oluşturduğunuz karakterler de popülerlik kazanıp buralara ulaşabilir. Antix bunu sadece şirketler için değil, senin benim gibi adamlar için de yapacak ve bunları biz kullanabileceğiz. Hatta şurada Cyberpunk'ta direkt olayı görebiliyorsunuz. Bu tarz reklamları gelecekte böyle binaların üstünde hologram şeklinde, hani filmlerde gördüğümüz, oyunlarda gördüğümüz şekilde görme şansımız var. Bunlarda ne olacak? Gerçek karakterler olmasa bile A I bize bunları verecek. O yapay zeka karakter elinde bir tane marka tutacak gibi gibi. Ya da işte görebiliyorsunuz nasıl buradan para kazanabileceğini az çok anlatmış, şirketler ne yapabilir bilmem ne. Bakın Antix markası elinde bir şey tutuyor. Böyle bir karakter. E bu böyle bir markanın işte billboardunda, reklam panosunda yer alabilir. Ya da şuna bakar mısınız? Yapay zeka ile yapılmış bir tane resim. Bu bildiğiniz bir markanın kıyafeti olabilir. Peki biz buradan oluşturduğumuz o karakterleri bir nevi N F T diyebilirsiniz ama yani gördüğüm ondan çok daha fazlası, nasıl para kazanabileceğiz? İşte oluşturacağız. Bunları belki kiralayabileceğiz ve satabileceğiz. Yine burada açıklamaları da görebiliyorsunuz. Sadece o değil. Yani hani bir N F T olarak düşünmeyin bunu. Bildiğiniz dijital bir pasaport.
Yani N F T Passport diye geçiyor. Hatta işte diyorum ya, Helisa diye bir karakter oluşturmuşlar. Ya burada bu karakterin zaten ne kadar gerçekçi olduğunu da, hatta bunu da geliştireceklerdir tahminen de görebiliyorsunuz zaten. Hani kendinizi yaparsanız dijital dünyaya bildiğiniz kimliğiniz gibi oluyor o. Yani ve buna siz sahip oluyorsunuz blockchain üzerinde. Dijital I D'niz yani bir nevi. Hatta onunla alakalı bir tane böyle içerik de paylaşmışlar. Yine burada da görebildiğiniz üzere. Ya bunlar o kadar ciddi hale gelebilir ki. Mesela şurada bir göstermiş olayım sizlere. Şu an bile başladı zaten. Emily Pellegrini diye bir sosyal medya fenomeni var. Oluştu. İşte yani hani bunlardan bir tanesi. Bu yapay zeka ile oluşturulmuş bir kişi. Gerçekçi. İşte farklı yerlere gidiyor. Markalardan sponsorluk vesaire alıyor. Zaten şuraya bir bakın. iki yüz elli iki bin Instagram'da takipçisi var. A I influencer diye de yazıyorlar. Ya markaların aslında çok umurunda değil. Olmasının sebebi de bu. Zaten çeyrek milyon takipçi var burada. Yani bunu gelip bakıyorlar, resimlerini inceliyorlar vesaire diyor. Ben diye bunu neden sponsorluk vermeyeyim ki? Diğeriyle aynı. Yani iki yüz elli bin kişi buraya da bakıyor. Gerçek bir adam varsa iki yüz elli bin kişilik ona da bakıyor. Bu aşağıdaki kişi C E O'ları. Yani açıklıyor işte Antix'le bu kendi dilinde anlatıyor vesaire, token'ı anlatıyor. Ama tahmin ettiniz mi? Bu video arkadaşlar yapay zeka ile yapılmış bir video. Yani ne kadar gerçekçi olabileceğini söylemeye çalışıyorum sizlere. Tamamen yapay zeka, yani gerçek bir adamın yapay zeka görüntüsünde konuşmasından bahsediyoruz. Yukarı bakın şöyle bir. Digital Twin, yani dijital ikizinden bahsediyoruz. Roman'ı yapmışlar burada arkadaşlar. Bildiğiniz gerçek insan gibi yani. Buraya doğru gidiyoruz işte. Şimdi genelde projelere baktığımda partnerliklere mutlaka bakmaya çalışıyorum. Burada Binance'le, Near'la, MetaMask'le bile partnerlik kurmuş bir isim görebiliyorsunuz. RockDAO diye. Bu Dubai'deki Rock Bank'ın sanırım kurucusu ya da onlarla partnerlikleri var ya da o isim zaten gördüğünüz üzere. Hatta burada da Antix'le direkt partnerlik kurduklarını görebiliyor. Hatta şöyle göstermiş olayım. Başta da söylüyordum ya hani nelerle çalışmışlar vesaire diye, işte bu kadar isim var. FIFA'da Mbappe'nin ne kadar işte detaylı olduğunu görebiliyorsunuz. Hani bir oyun olduğu tabii ki anlaşılıyor ama yüz ifadeleri, karakteri bilmem nesi. Hani Mbappe'yi kopyalamışlar oyun için yani bunlar. Yine FIFA'nın attığı ayrı bir tweet de var bunlarla alakalı. Hani onlarla çalıştıkları, Antix In'le çalıştıkları için söylüyor bunu. Az önce Porsche'da göstermiştim. Bakın bazı arabalar oluşturulmuş Porsche'la. Hani bunlar gerçekte yok ama diyorlar ki Porsche böyle bir araba çıkartırsa şaşırmayız. Hani şu oluşturulan arabalardan sonrasında. Twitter'larını gezerken şunu da buldum. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'nde kraliyet ailesiyle partnerlik bir nevi kuruyorlar. Buraya işte bu Human Digital, hani dijital şeye taşımayla alakalı geliştirmek açısından zaten Digital Humans to Life şeklinde de yazmış. Bunu yapabilmek açısından. Şimdi birinci yöntemi kullanmak isteyebilirsiniz. İkinci yöntemi de sonradan kullanmak isteyebilirsiniz. Ama belki benim yaptığım gibi ikinci yönteme yatırım da yapmak isteyebilirsiniz. Onun için tokenomics'e mutlaka bakmanız lazım. Önemli bilgiler var. Çünkü girdiğiniz gibi, listelendiği gibi bütün tokenlar verilmeyecek. Sadece yüzde yedisi verilecek. Bunun detaylarına bir bakalım beraber. Şimdi bir tık daha token kısmına detaylı girelim. Şimdi ben aldım ya, hani sizlere de gösterdim, anlattım vesaire. Bunu niye aldım? Hani bütün bu konsepti anlattıklarımın yanında tokenomics'e bakarak da anlatmış olayım sizlere. Antix arkadaşlar her şey için kullanacak. Utility token bu projenin ama başka bir tokenları yok. Yani buraya üyelik alırken, N F T'leri alırken, karakterleri oluştururken, belki karakterlere bir sponsorluk vesaire aldığınız zaman ödeme alırken, satarken ya da kiralarken işte yani ne olabilirse Antix token kullanılacak burada. Öyle düşünebilirsiniz. Doğal olarak da bu olduğu için bir ticaret gelmiş olacak. Bir ekonomi dönmüş olacak içerisinde. Token'a yarayacak. Yani ne kadar çok kullanılırsa o kadar yarar doğal olarak buna. Hatta şöyle göstermiş olayım, bakın yüzde yirmi beşten fazlası ön satışa ayrılmış zaten burada. Diğerlerinin ne kadar ayrıldığını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda airdropları da var. yüzde iki buçukta olsa bir milyar Antix token'dan bahsediyoruz genele baktığımız zaman. Az önce söylediğim gibi şu an stage ikide zaten, ikincide hani yakında bu da kapanacak, yapacak bir şey yok. Yalnız Tokenomics'te şöyle bir şey tekrar söylemiş olayım, hatta vurgulayayım buraya girecek olan arkadaşlarım için. T G'ye de arkadaşlar yüzde yedisi verilecek girdiğinizin. Yani yatırımınızın artık neyse, ben iki yüz kırk yatırdım. Bunun yüzde yedisi değerinde token bana verilecek, açılmış olacak. Sonrasında kalan yüzde doksan üç altı aylık bir bekleme süresi var. Sonrasında da totalde on dört ay içerisinde dağıtılacak eşit bir şekilde. Bunu ayda da dağıtılabilirler, her gün de dağıtılabilir. Linear vesting diyorlar buna, eşit bir şekilde dağıtılacak kalanları. Yani alacaksanız bu da aklınızda bulunsun. Hemen yüzde yüz T G olursa zaten genelde projeler satış baskısı yiyor. Eğer bunu karşılayamazlarsa çok büyük bir düşüş yaşanıyor. Genelde bu şekilde işliyor. Ha yine bazı işte token usage scenarios var. Burada nasıl kullandığı, bunları atarım ben size. Linkini vermiş olurum. Hani ben white paper'ını bayağı dikkatli okudum ama hepsinin üzerinden geçmek istemeyebilirsiniz doğal olarak. Gerçi yine yapın, yatırım yapacak olanlar sizlersiniz. Bir de son son böyle gelince şunu da eklemiş olayım. Burning, yani yakım mekanizması da var. Her ay arkadaşlar yüzde beşi hesaplanacakmış net karın ve o kadar token tahtadan alınıp yakılacak. Bu güzel. En azından enflasyona dayanıklı, bu deflasyonist diyorlar. Bu şekilde bir sistem getirmişler onlara. Ben her zaman şunu başta söylerdim ama hani o kadar çok şey var ki anlatılacak size. Sona bıraktım, artık ona denk geldik. Zaten C E O'larıyla az çok tanıştınız. Hani kurucuları var. Disney'de çalışmış. Ex-Regional Director diye geçiyor. Onun dışında advisor'lar da bilinir. Gidip LinkedIn'den vesaire bakabiliyorsunuz. Zaten böyle projelerde takımın görünür olması Allah'ın emri gibi oluyor. Yani illa görünür oluyorlar. Çünkü güven veriyor. Aynı zamanda işini bilen adamların arkasında olduğunu görmeniz gerekiyor. Zaten öyleyse hani böyle yerlere girmek çok daha mantıklı oluyor. Bakın aşağı inmiş olalım. iki bin yirmi beş Şubat ayı bir. Şu an tarihi bile belli. Umarız bir gecikme vesaire olmaz. T G E, yani tokenların oluşturması. Biraz daha zamanımız var. Alan biraz daha dişini sıkacak. Bir iki ay daha sıkacak. Tokenları o yüzde yedisini en azından başından alabilmek için. Hani bunu da söylemiş olayım. Kalan büyük adımlar da iki bin yirmi beşte olacak zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok detaylı bir bölüm oldu biliyorum. Bütün yöntemleri vermeye çalıştım bildiğim. Şu an kullanabileceğimiz ve belki de çok yakın sürede gayet profesyonel bir şekilde kullanabileceğimiz ama bu dijital twin bu tarz şeyleri sosyal medyada kullanabilmek. Bundan sonrasında para kazanabilmek için biraz eli çabuk tutmak lazım. Çünkü ne diyordu? iki bin otuzda artık herkesin bir dijital twin'i olacaksa dört beş senemiz var <laughs> buraya gelene kadar. Bir an önce onu kullanıp en iyi faydayı sağlamak lazım kendimiz için doğal olarak. Tabii ki burada verdiğim bilgiler yararlı da olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında bu tarz bilgileri hızlı bir şekilde verebildiğim ve çekilişleri yapabildiğimiz Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağı koyuyorum. Beni oradan takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.